Herkese merhaba arkadaşlar. beş Eylül Pazar Adana programıyla bir aradayız. Adana'da dokuz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane de altılısı olacak Adana'nın. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber beş çeyrek geçe. İkinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat yedide başlamış olacak ki ben de yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana programı akşam koşacak, gündüzünde ise İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani akşam programın, gündüz programında arkadaşlar İstanbul, akşam ise Adana koşacak. Adana'nın da altılısı, daha doğrusu birinci altılısı birinci koşuyla beraber beş çeyrek geçe başlamış olacak. Şartlı bir bir koşuyla başlıyor. İki yaşlı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. İlk defa start alacak olan sekiz tane, yedi tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar günün ilk ayağı. Burada tabii beş numara Devina, Karamaz ikisine ait olan bu Native Kan Teams'in önemli safkan, e, önemli bir pedigrisi var. İyi de safkanlar verdi bu Alazım Dehere e, anne kanatında. E, Devina'dan ilk startında iyi bir koşu gelecektir. Vedat Abiş idaresine katılacağı bu koşuda bir start çekme avantajı ve galoplarında gösterdiği performansla beraber açıkçası biraz daha ön plana çıkıyor. Özellikle bu safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Yani beş numaralı safkandan. Rakibhanesinde ise Famous Love iki numaralı safkan. Yine bir Fast and Famous temsilcisi olan safkan Necmi Altın idaresinde start alacağı bu koşu için ben yine iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Yine değerlendirilmesi gerek diye düşünüyorum. Yani gün ilk ayağı için özellikle beş ve iki numaralı safkanları biraz daha ön planda arkadaşlar değerlendirebiliriz. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu var. dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre mesafe kum koşusunda start alacak. sekiz tane safkanı start alacağı bir koşu için bir numaralı D A C. Önemli bir safkan, bir özgün temsil ana kanatı altı. Birçok kez de verdim. Çok da inandığım safkanlardan biri ama beklentimizi de çok açıkçası karşılayamadı. E, safkanda bir kalite var ama bunu da pek sahaya yansıtamıyor. Özellikle son yarışlarında çok e, beklentinin altına koşular sergiledi. İstediği yarışları sergileyemedi safkan ama böyle bir grupta ön plana çıkması gerek diye düşünüyorum. Bir numara Device'den iyi bir koşu gelecektir. Apranti indiriminde, Apranti idaresinde. Bu safkan rakibhanesinde ise arkadaşlar yine iki numaralı Asrın Pehlivanı Emrah Kılıç idaresinde değerlendirilmeli ve uygun kilosuyla Emrah Sincan idaresinde start alacak olan beş numaralı Kopkaptar'dan yine eskin bir yarış yapmaya aday gözüken bir diğer safkan konumunda. Özellikle bir numaralı Device diyorum. Rakibhanesinde ise arkadaşlar iki ve beş numaralı safkanlara şans vermek doğru olacak gibi gözüküyor.
Günün arkadaşlar üçüncü koşusu aynı zamanda yine yedili plasinin de başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu yine bir şartlı bir. iki yaşlı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. yedi tane ilk defa start alacak olan Safkan'ın bir araya geleceği bir koşu olacak. Bir numara Break Hop'tan yine iyi bir koşu bekliyorum. Etki bir pedigriye sahip olan güzel bir Torok temsilcisi ki Vedat Abiş idaresinde katılacağı bu koşu için etkin bir yarış yapmaya aday gözüküyor. Bir numara Break Hop'un dediğim gibi biraz daha ön planda gördüğüm bir ayak olacak ama rakibhanesinde iyi bir Kaneko temsilcisi olan üç numara James Ateş'i veya dört numaralı arkadaşlar King of Grass'ı bir Bosphorus temsilcisi olan Safkan'ı Halil Kılıçarslan idaresinde yine değerlendirilebilir gibi gözüküyor. Özellikle bir rakibhanesinde ise üç ve dört numaralı safkanlardan iyi bir koşu gelmeye aday gözüken bir ayak olacak. Günün dördüncü koşusuyla beraber arkadaşlar günün ikinci, ikinci altılısının başlayacağı ayak olacak ki dört şartlı üçte koşacak üç yaşlı Arapları bin üç yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. on iki tane safkanın start alacağı bu koşu için ben açıkçası bir numaralı Çakırlar Efesi'nin bu grubu geçmesini bekliyorum. Safkan'ın gruptan biraz daha iyi bir isim, fazla bir isim olduğunu, özellikle Kabak'ın performansının Safkan'ın etkileyici olduğunu düşünüyorum. Böyle müsait bir grupta start alma avantajını ben Vedat Abiş idaresinde değerlendirmesini bekliyorum ve açıkçası kazanmasını bekliyorum. Günün ilk ayağında bir numaralı Çakırlar Efesi arkadaşlar risk alınabilir konumda. Günün birinci altısı için en azından risk alabilirsiniz. Günün ikinci altısı için başka bir tekle vereceğim. Hatta iki tekle de oynanabilir gibi gözüküyor. Bir numaralı Çakırlar Efesi dediğim gibi gün ilk ayağında arkadaşlar oldukça şanslı gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu koşacak. dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda izleneceği bu koşu için ise on iki tane safkan start alıyor. Günün görece, görece dengeli koşularından da biri açıkçası arkadaşlar. Ben özellikle on bir numaralı Taçan'ın ben iyi bir koşu sergilemesini bekliyorum ki Safkan'ın verdiği üç dört dört aylık bir ara var. Etkin bir yarış yapmaya aday görüyorum açıkçası. sekiz numaralı Handa Asa'dan yine Vedat Abiş idaresinde. yedi, e, burada yine altı numaralı Çakır Sultan'dan yine Emrah Sincan idaresinde oldukça beklentim yüksek. Yani özellikle altı, sekiz ve on bir numaralı safkanlar açıkçası ben de biraz daha ön planda olacak ama zor ve dengeli bir koşu. bir numaralı Siverekan'ı, iki numaralı Kanaran'ı veya beş numaralı Tatlı Uçar gibi safkanları bile geniş kuponlarda değerlendirebiliriz arkadaşlar. Ama dediğim gibi özellikle altı, sekiz ve on bir numaralı safkanlar gün ikinci ayağında ben de biraz daha öncelikli. Günün arkadaşlar üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartı dörtte üç ve yukarı İngilizleri bin sekiz yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğimiz bu koşu için ise on iki tane safkan bir araya gelecek. Bir numara Rank of Fire'dan iyi bir koşu gelecektir. Yine e, muhakkak şans verilmeli diye düşünüyorum. Bu safkan rakibhanesinde iki numaralı Oğlum Eren yine iyi koşmaya aday. Daniel Kaya idaresinde start alacak olan üç numaralı Summer Pictures yine etkin bir safkan. Böyle gruplarda çok etkin çıkışlar yapabilen iyi bir kısraktan bahsediyoruz. Oldukça da uygun bir kilo yakalamış. Safkan'ı çok ihmal etmeyelim. Muhakkak yine şans vermeye çalışalım arkadaşlar. Günün üçüncü, ikinci ayağı için özellikle bir numara Rank of Fire'dan iyi bir koşu. Rakibhanesinde ise iki ve üç numaralı safkanlar arkadaşlar günün üçüncü ayağı için ben de biraz daha ön plana çıkacak olan safkanlar olarak gözüküyor. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı üçte bir koşu var ki iki yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğimiz bu koşu için ise on bir tane safkan start alacak. Ben günün bu ayağında arkadaşlar yine bir tane safkandan bahsedeceğim ki bu safkanın da kazanmasını bekliyorum. Bu da bir numaralı Captain Bersiz olacak ki safkan ilk startını Gökhan Kocakaya idaresinde startla beraber numarayı alarak çok etkin, çok kaliteli bir yarış yapmış ve çok da kolay kazanmıştı. Bir sonraki startında ise daha sert bir grupta Halis Karataş idaresinde start alan safkan bekleme yarışı yapmayı tercih etti ama safkan çok da bu konuda başarılı olamadı. E, grubu arkadan takip ettiği için e, fazla sinirli olan safkan sonlarda enerjisini tüketmiş oldu. Ben bugün için Vedat Abiş idaresi start alacak olan safkanın daha da uyumlu koşmasını beklediğim çim pistte start alma avantajıyla beraber tekrardan iyi bir koşu koşmasını ve böyle bir gruba hakim olmasını bekliyorum. Yani günün dördüncü ayağında bir numaralı Kaptan Bersin'in Vedat Abiş idaresinde kazanacağı bir koşuyu izleriz. Bu safkanı dediğim gibi bu grupta arkadaşlar risk edilebilir olarak gözüküyor. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte bir koşu var. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. on iki tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. İki numaralı oğlum Batuhan bilindiği gibi çok fazla verdiğim safkanlardan biri. Güzel bir safkan. Apransi Nizamettin Demir İdaresi'nde katılacağı bu koşuda ekürü de avantajı olan safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde ise beş numaralı Arabian Prens iyi bir koşu, iyi bir safkan. Fatih Rüstem Bebek İdaresi katılacağı bu koşu için yine oldukça şanslı gözüküyor. Açıkçası iki ve beş numaralı safkanların arasında geçmesini bekliyorum. Bu iki safkana muhakkak şans verelim. Daha sonrasında varsa yine sürpriz hanesinde değerlendirilecek safkanlar değerlendirilebilir ama bu iki safkan açıkçası bende çok çok ön planda olacak arkadaşlar günün beşinci ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı üçte koşacak üç ve yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. on sekiz tane safkanın start alacağı bir koşu olacak günün son ayağı. Burada da özellikle üç numaralı Feyman abiden yine iyi bir koşu. Rakip hanesinde ise dört numara arkadaşlar Nala Koşan'dan yine Muhammed Özdemir idaresinde iyi bir yarış bekliyorum. Yani özellikle üç ve dört numaralı safkanlar ben de biraz daha ön planda olacak. Günün son ayağı için bu iki safkana muhakkak şans vermeye çalışacağım. Daha sonrası yine yerim olursa on numaralı Caravaggio'yu, on dört numaralı Çisili veya on altı numaralı, numaralı Has Yağız gibi safkanlara geniş kuponlarda şans verilebilir olarak gözüküyor. Özellikle üç ve dört, rakip hanesinde ise on, on dört ve on altı numaralı safkanlar arkadaşlar günün son ayağı için ben de daha şanslı gözüken safkanlar konumunda. Arkadaşlar benim Adana programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.